Vay canına, bugün çok güzel bir gün. Bugün kendimi çok mutlu hissediyorum. Hey Türkiye. Ne var? Ne var? Var Yunanistan ya. Of. Ne istiyorsun? Bir düşmedin yakamdan, bir kurtulamadım senden. İstanbul, Konstantinya'yı versene ya. Konstantinya mı? Dur bakalım, sen bir bekle bakayım. Kim bekle bekle. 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 Al bunu. Lan. Lan ne oluyor? Al bunu. Başka isteyen var mı? Yok abi, yok yok. Yok yok, istemiyoruz. Tamam, adam akıllı olun. Suriye, sen de alayım mı? Niye ama? Oğul, e senin halkının yüzde yetmişi benim topraklarıma gidiyor. Hmm, tamam, kabul. Okey. Al gel bakalım. Şimdi sıra geldi Kürtlere. Kürdis, Kürdistan gel buraya. Tamam. Güzel bir yer. Azerbaycan. Karadağ benim. Karadağ Ermenilerindir. Hayır, Karadağ Azerbaycanlarındır. Dur. Ş, Ermenistan. Arkadaşımla düzgün konuş. Konuşmazsam ne yaparsın he? Sen korkmuyorum senden. Tamam. Azerbaycan, işgalde baş hazır mısın? Hazırım. Başla. Aa, yapmayın, hayır. Hayır yapmayın. Aa. Al kardeşim, sana to sana Ermenistan'ı veriyorum. Sağ ol, sağ ol kardeşim. Dişim. Sağ ol, sağ ol kardeşim. Bir şey değil. Her zaman.